Evet Salim, biraz önceki nasıl diyeyim bir silahtı.
Evet.
Bu da tam otomatik <laughs> silah.
Evet hocam. Yani.
Evet arkadaşlar. Bakın göl kamışı 3.60'dan başlıyor.
3.60, 4.50.
Ayarlı.
Hocam 1, 2, 3, 4, 5 tane kamış bir arada.
Evet. Bunları ayarlayabiliyoruz. Bu uzunlukta, bu mesafede rahatlıkla atış yapabiliyoruz.
Evet hocam.
Bauer'in full karbon mükemmel bir kamış.
Evet hocam.
Yani her ebatta avınızda size kolaylıkla eşlik edecek bir kamış.
Evet hocam.
Yani bir aç bakayım sen, bir görek bakayım şunu ya. Bir. Mesela 3.60'ı bir ayarla bakayım bize.
Şöyle 3.60 hocam.
Bakın evet, 3.60'da balığınızı avlayabiliyorsunuz. Ha.
Şöyle kıvırdık hocam. 4.50.
Evet.
Açtık.
Evet. Evet. Böyle bu şekilde büyüyor boyumuz.
5.40. Şöyle 4.50. Buradan 5.40 hocam. Meraya göre.
Meraya göre. Evet.
Yani
Evet. Maksimum 7 7.20.
20. Evet hocam.
Full karbon. Müthiş bir kamış ve çok hafif.
Yani.
Çok hafif. Sizi yormayacak.